Gelin kardeşlerim, gökleri tutan mızrak parmaklarla mahşer yürekte. Kim demiş her şeyin bitişi ölüm, destanlar yayılır mezarımızdan. Güneştir gölgemin kefili artık. Yelkenim mehtabın dizginindedir. Minberden sokaklara, kürsülerden saf saf mücadele alanlarına. Her zaman doğru bir davanın haklı mücadelesine adanmış yürekleriz. Gelin kardeşlerim, memur-sen ve diyanet-sen olarak mazlumların yanında, zalimlerin karşısında her zaman saf tutalım. Buna da mazlumların sahibi şahit olsun.
Diyanet-sen, Türkiye'de ve dünyada ilk din görevlileri sendikası olma özelliğini taşıyan sivil toplum örgütüdür. 1998 yılında 57 üye ile Ahmet Yıldız başkanlığında kurulmuştur. Kurucu Genel Başkan Ahmet Yıldız, başkanlığı esnasında geçirdiği rahatsızlık sonucu 25 Ocak 2010 tarihinde vefat etti. Vefatının ardından doğacak olan boşluğun büyük ve sorumluluğun da ağır olduğunu bilerek görevi üstlenen Mehmet Bayraktutar, yılın 365 gününden 280 gününü teşkilatıyla birlikte geçirerek aldığı sorumluluğu yerine getirebilme çabası ve gayreti içerisinde oldu. Türkiye'nin 81 ilini ziyareti esnasında teşkilatın ihtiyaçlarını bizzat yerinde tespit eden Mehmet Bayraktutar, 4. Olağan Genel Kurul'da vaatlerini bu doğrultuda sıralamış ve bugüne kadar yerine getirmediği bir vaadi kalmamıştır. Yetkili sendika oluşunun 11. yılında sendikacılığın kişilere bağlı kalmadan faaliyetlerini icra edebilmesi için kurumsallaşmanın ön planda olması gerektiğine inanan Bayraktutar ve yol arkadaşları bu bağlamda bir genel merkez binası satın almıştır.
Diyanet-sen mümtaz bir yere sahip sendikalarımızdan bir tanesidir. Yaptıkları çok başarılı hizmetler var. Kendilerini başardıkları yararlı hizmetlerden dolayı kutluyorum. Bundan sonraki süreçte de başarılı hizmetlerinin devam edeceğine olan inancımı bir kez daha buradan ifade etmek isterim.
Bir ilke imza atılarak din ve toplum konulu fotoğraf yarışması düzenlenmiş, kurumsal telefon hattı ile iletişim ağı kurulmuş, üye takip ve muhasebe sistemi ile kurumsallaşmanın temelleri atılmıştır. Yerinde yönetim biçimini benimseyen Diyanet-sen, yalnız kendi internet sitesini oluşturmamış, tüm şubelerine de internet sitelerini oluşturarak daha etkili bir sendikacılığın önünü açmıştır. Kurumsallaşmanın diğer bir ayağı olarak da sosyal medyada yerini almış, kitaplar, broşürler, dergiler, afişler ile kendi sosyal ağını kurmuştur. Diyanet-sen, üyelerinin karşılaştıkları sorunları çözmeyi ve yeni kazanımlar sağlayarak çalışma hayatını kolaylaştırmayı görev edinmiştir. Diyanet-sen Genel Başkanı Mehmet Bayraktutar, hizmet yolculuğunu devraldığında mevcut olan şube sayısını 54'ten 75'e, 615 olan ilçe temsilciliğini 917'ye yükseltmiştir. Diyanet-sen yerinde yönetim ve hizmetin kalitesini arttırarak üyelerine en iyi şekilde hizmet sunmanın çabası içerisinde olmuştur. Çabalarımız sonuç vermiş, görevi devraldığımızda 34 bin olan üye sayımız bugün itibariyle 70 bini aşmış, hizmet kolundaki en yakın rakibine 5 kat fark atmıştır. Mehmet Bayraktutar ve yönetim kadrosu geçmişte verdiği 70 bin üye sözünden sonra Türkiye Diyanetsiz, Diyanet-sen sensiz olmaz sloganı ile bir sonraki genel kurulda karşınıza 100 bin üye ile çıkmayı hedeflemektedir.
İstişare kültürünün gereği kaynaşma ve dayanışmanın sağlandığı, ayrıca eğitim programlarının da yer aldığı Kızılcahamam Başkanlar Kurulu, Antalya Büyük Türkiye Buluşması, Afyon Başkanlar Kurulu toplantılarını gerçekleştirdik. Ülke ve dünya gündemine dair ulusal basına yön veren sendika olma özelliğini taşıyan Diyanet-sen, 2010-2015 yılları arasında 6500 kez gazetelerde yer almıştır. Genel merkez, şubelerimizin ve üyelerimizin karşılaştıkları sorunlarla ilgili hukuk büromuzca 4 yılda toplam 8963 dava takibi yapmıştır. Diyanet-sen olarak üyelerimizi ferdi kaza sigortası güvencesi kapsamına alarak hayatlarını kaybeden 85 kardeşimizin ailelerine 1.065.000 Türk lirası ödenmiştir. Memur-sen ve Diyanet-sen olarak bedenen farklı ülkelerde olsak da ruhen ve kalben dünya mazlumlarının hür sesi olmayı hedefledik. Dünya mazlumlarının acılarını paylaştık. Ülke meselelerinde çözüm ve tartışma süreçlerinde de yer alarak bu ülkeye hizmet edecek her türlü faaliyet içerisinde yer aldık. Diyanet-sen üyeleri için ortaya koyduğu kararlı duruş devam ediyor. Siz değerli Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü çalışanlarının hakları ve kazanımları için çalışıyor ve kazanıyoruz. Şube başkanlarıyla, il ve ilçe temsilcileriyle biz büyük bir aileyiz dedik ve hep birlikte kazandık. Son 4 yılda elde ettiğimiz kazanımlarımızdan bazıları. Vekil imamların kadroya alınması sağlandı. Ek ders ücretinin alınması sağlandı. Fahri hocaların sözleşmeli statüye kavuşması sağlandı. Boş kadroların doldurulması sağlandı. Türk Ceza Kanunu 219. maddenin değiştirilmesi sağlandı. Banka promosyonlarının personele verilmesi sağlandı. Key hesaplarının ödenmesi sağlandı. Sözleşmeli personelin kadroya alınması sağlandı. Diyanet İşleri Başkanlığı Teşkilat Yasası'nın çıkarılması sağlandı. Yüksek Öğrenim Kurumu'ndaki şerhler kaldırıldı. Cami temizliklerinin belediyelerce yapılması sağlandı. Üyelerimizin ferdi kaza sigortası kapsamına alınması sağlandı.
Disiplin cezalarının affı sağlandı. Disiplin kurullarında sendika temsilcisinin bulunması sağlandı. Memurun muhakemet kanununun Diyanet İşleri Başkanlığı'na uygun hale getirilmesi sağlandı. Ek ders ücretlerinin ödenmesinde kadrolu sözleşmeli ayrımının kaldırılması sağlandı. Fahri Kur'an kursu öğreticilerinin kadroya geçirilmesi sağlandı. Kur'an kursu öğreticilerine eğitim ödeneğinin alınması sağlandı. Üniversite sınavlarında katsayı engelinin kaldırılması sağlandı. Yaz Kur'an kurslarına katılan çocukların yaş engeli kaldırıldı. 666 sayılı kanun hükmünde kararnamede genel idari hizmetler ile yardımcı hizmetler sınıfı çalışanlarının arasındaki ücret dengesizliği giderildi. Toplu sözleşme ikramiyesinin alınması sağlandı. Dini bayramlarda mesai ücretinin alınması sağlandı. Uyarma ve kınama cezalarına mahkeme yolunun açılması sağlandı. Mazeret izin sürelerinde iyileştirme sağlandı. Sendika iş yeri temsilcilerinin haftalık izin saatlerinin 4 saate çıkarılması sağlandı. Vakıflar Genel Müdürlüğü şubesi açıldı ve yetki alındı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda şube açıldı ve yetki alındı. Cami derslerinin başlatılması sağlandı. Yıl içinde yapılacak sınavların ön duyurusunun yapılması sağlandı. Münhal kadroların internet üzerinden ilan edilmesi sağlandı. Yeni yönetmeliklerdeki personel aleyhine olan maddelerin mahkemeye taşınması sağlandı. Vekil Kur'an kursu öğreticilerinin kadroya alınması sağlandı. Kur'an kurslarında iaşe ve ibade giderlerinin genel bütçeden karşılanması sağlandı. Tüm bu kazanımların ve çalışmaların yanı sıra Ekim 2011'de yeni anayasada Din ve Vicdan Hürriyeti Paneli, Aralık 2012'de Tüzük Tadil Kongresi ve Eylül 2014'te genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantılarını gerçekleştirdik.
Büyük memur-sen camiasının mazlumdan yana taraf olan bir halkın, hakka daha yakın olan yanıdır Diyanet-sen. Azgına, hırsıza, nanköre, iftiracıya yakın olanın karşısında 73 bin üyesiyle dimdik karşı durandır Diyanet-sen. Erdemli sendikacılığın adı, hakkın, haklının, halkının yanında olmanın adresidir Diyanet-sen. İnsanlığın sesi, vicdanı ümmetin umududur Diyanet-sen.